Merhaba arkadaşlar. Quizizz uygulamasında bir teste nasıl ulaşırız, testi nasıl çözeriz? Quizizz uygulaması hakkında kısa bir anlatım yapmaya çalışacağım. Öncelikle Quizizz uygulamasına iki şekilde ulaşabilirsiniz. Birisi mobil cihazlarınıza uygulamasını indirerek iOS ve Android işletim sistemi cihazlarda her ikisi de mevcut veya herhangi bir tarayıcı açıp Quizizz.com sitesine ulaşarak oradan ulaşabilirsiniz. Ben uygulamasını indirdim. Oradan tanıtacağım. Quiz uygulamasına giriş yapıyoruz ve karşımızda Enter Game Code var. Orayı tıkladığımız zaman her testin kendisine özel bir kod numarası vardı. O kod numarasını yazıp testimize ulaşalım. Şimdi ben bir canlı yarışma için bir kod üretmiştim. Onu gireceğim. 568 568 166. Evet, şimdi de benden ne istiyor? İsim istiyor. İsmi önceden kayıtlı. Murat Akbaş kayıtta kalmış. Enter deyip ne yapıyorum? Yarışmaya girmek için onay sürecine dahil oldum. Evet, şu anda bu bir canlı yarışma kodu olduğu için beni bir bekleme salonuna aldı. Şu anda gördüğünüz gibi bekleyin diyor. Murat Akbaş oyun için bekleme salonunda şu anda. Oyuna start verildiği zaman oyuna start verildiği zaman ne olacaktır? Sorular ekrana düşecektir. Hemen diğer hesabımda sunucu hesabımdan yarışmaya onay vereyim, start vereyim. Evet, bende de yarışmada start verildi. Ve ilk sorum geldi. Soruya geçmeden önce şu sol üst tarafta durdur seçeneği var. Durdur seçeneğini seçerek oraya tıklayarak müziğin sesini veya efektlerin sesini kapatabilirsiniz. Burada isterseniz müziğin veya efektin sesini kapatabilirsiniz. Tabii şu anda ben kapattığım halde ses yine geliyor. Çünkü benim diğer uygulamadan geliyor. Şurayı kapatalım. Evet. Şuradan isterseniz yarışmanın müziğini veya efekt seslerini açıp kapatabilirsiniz. Ben müziğin sesini kapatayım ta ki anlatımım daha rahat duyulsun diye. Ve tekrar oyunuma geri dönüyorum. Tabi bu arada süre geçiyor, haberiniz olsun. Orayı durdurduğunuz zaman süreniz geçer. O yüzden oyun esnasında aslında çok da tavsiye etmiyoruz. Evet, sorumuz ekrana gelmişti ve bu soru ekranda sorumuz ekrana geldi. Görselimiz biraz küçük. Buradan tam net okunamıyor. Görseli büyütmek için ya resmin üzerine tıklayın. Eğer büyümese sol alt tarafta büyüteç işareti var. Büyüteç işaretine dokunarak resmi büyütebiliriz. Resmi büyüttük. Resmimizi büyüttükten sonra eğer hala büyütmek istiyorsak yine normalde telefonlarda, mobil cihazlarda bir resmi büyütürken ki kullandığımız ayarı yapıyoruz. Yani parmaklarımızla ne yapıyoruz? Parmaklarımızla dokunup büyütebiliriz. Yani iki parmağımız ekrana dokunup parmakların birbirine yaklaşarak ya da birbirine uzaklaştırarak resmi büyütebiliyoruz. İstediğimiz konuma yerleştirebiliyoruz. Evet, resmimize baktık, sorumuzu okuduk, cevap vereceğiz. Çarpı işaretiyle ne yapıyoruz? Resmi kapatıyoruz ve bir seçenek seçip Cevaplıyoruz. Burada sorumuz yanlış cevaplandı. Her bir sorudan sonra bir scoreboard tabelası çıkacaktır. Ve ikinci soru geldi. İkinci soru gelince ikinci sorunun üst tarafında bakın her bir sorunun üst tarafında bir kronometre olacak. Geri sayım sayacı işlenecektir. Bu geri sayım sayacı bitinceye kadar siz sorunuzu doğru cevaplarsanız ekstra puan kazanacaksınız. Geri sayım sayacı sıfırlanınca herhangi bir seçeneği işaretlemeseniz süreniz devam ediyor. Yani siz bir seçenek seçinceye kadar, bir şıkkı işaretleyinceye kadar diğer soruya geçmiyor. Evet. Ekstra puan almak için fırsatım elimden kaçtı çünkü o süre içinde cevaplamadım. Şimdi cevaplayayım sorumu. Okudum soru işte ev dedik. En büyük olduğu için evren. Daha sonra oda, güneş, 2A, 3, B şıkkı dedik ve ne yaptık? B şıkkını işaretledik. Doğru cevap aldık. Bakın sadece 600 puan aldım. Yani o sorudan kaynaklanan 600 puan aldım. Ekstra herhangi bir puan alamadım. Evet, resmi büyütmek için yine ne yaptım? Büyüteç işaretine tıkladım. Soruyu okuyorum. Hangisi farklıdır? Hangisi diğerinden farklı demiş. Değişim madde miktarına ne denir? Kütle, cismin dinamometre ile ölçümündeki ağırlık, nicelik, kütle. Evet. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Bana verilen süre içerisinde A seçeneği işaretlersem o zaman ekstra puan kazanacağım. A şıkkı dedim ve 220 puan ekstra, daha hızlı cevap verdiğim için 220 puan kazandım. 600 puan zaten sorunun kendi değeriydi. Evet, sorumu tekrar büyütüyorum ve soruyu yine okuyorum. Ağırlık bir kuvvettir ve dinamometre ölçülür. Doğru. Güneşin uğradığı kütle çekim kuvveti sayesinde gezegenle birlikte doğru. Birinci çıkış olması gerekiyor değil mi? Hemen kapattım resmi ve A seçeneği dedim. Doğru cevapladım. 260 puan da buradan kazandım. Evet, yine her soru sonucunda scoreboard tablosu çıkıyor. Fakat tek başıma yarıştığım için bir hep listede zirvede ben varım. Evet, üçüncü soruya geldik. Yine resmi büyütmek için büyüteç işaretine tıkladım. Şimdi bakınız, bu soruyu doğru cevaplarsam 3 soruyu peş peşe üst üste doğru cevaplamış olurum. Eğer 3 soruyu üst üste peş peşe doğru cevaplarsam her 3 soru için 100 puan ekstra kazanacağım. Yani 3 soru için 100 puan, 6 soru peş peşe cevaplarsam 600 puan. Ondan sonra 9 soru için de 300 puan kazanmış olacağım. Soruyu okudum. 1 numara kromozom, 2 numara DNA dedim. 3 numara gen, B şıkkı dedik ve hemen B şıkkını işaretledim. Bakın 100 puan, en sondaki 100 puan neydi? 3 soru üst üste doğru cevapladığım için bana verildi. Evet, bu şekilde devam ediyor. Üst tarafı biraz inceleyelim. Üst tarafta 6 bölü 20 var. Yani toplam 20 sorudan 6. soruyu şu anda çözüyorum. Yine yanında 4 var. Yani 4 soruyu üst üste doğru cevaplamışım demek oluyor. Hemen onun yanında 1 var. Yani şu an listede ben 1. sıradayım demek oluyor. Onun sağında da, en sağda da benim puanım, toplam aldığım puan 3110 gösteriliyor. Evet, bu şekilde devam edecek. Ben videoyu biraz kısa keseceğim ve son soruya doğru geleyim.
Evet, son 3 soru kaldı. Ben şimdi sallıyorum, atıyorum hızlı bitirmek adına. Bu da tutmadı. Son sorum. Hadi bakalım bu tutsun. Evet, bu tuttu. Evet, yarışmamız bitti. Bakalım kaçıncı olduk ve kaç puan aldık. Şurayı kapatalım. Evet, birinci olmuşuz. Zaten tek kişi yarışıyordum. 7930 puan almışım. Yarışma bittikten sonra yarışmaya sunan kişi tarafından yarışma sonucunda cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Onun tercihine bağlı olarak kontrol etme şansınız var. Tabi eğer ayarlardan kontrol etme ayarını kapatırsak ne yapar? Kontrol edemezsiniz. Sonra en altta şurada Review Questions var. Onu tıkladığımız zaman sorularımızı görebiliyoruz. Tabii ben bu yarışmada sadece soruların görülmesine izin verdim. Yani cevapları görünmüyor. Cevapları göremiyorsunuz. Sizin verdiğiniz cevap var sadece. Bu şekilde. Evet. Yine resmi büyütmek için tıklayabilirsiniz bu şekilde.